Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yavuz Sultan Selim modun 109. bölümü ve bir dakika bu ne lan? Ha tamam. Ben çok uzun zamandır arkadaşlar video çekmiyorum ve sürekli arka arkaya çekiyorum videoları. Bu videoyu da şöyle söyleyeyim, 17 Mayıs'ta çekiyorum. Yüklemesi ne zaman olur artık düşünün. Askerde mi olurum, şey mi olurum bilemiyorum. Şimdi hemen vakit kaybetmeden biz bir Poznan'ı bir alalım. Şimdi beyler bir beni takip et. O arada yapıştırın. Aynen. <clears throat> Bak aşağı atladı biri. Ben de o ara elimde bombayla arkadan iteliyorlar. Arkadan iteliyorlar. Aa bak bunlar güçlü. Gel lan buraya. İyi, güçlü dediğim iki tıka gidiyor. Şimdi şöyle sıra sıra <clears throat> yukarıdan gömelim. Burada dur, burada dur. Elemanları yanlış yere götürdük ama olsun. Hadi oğlum. Durun şurada da bir indirelim şunları. Artık Yavuz Sultan Selim moda da arkadaşlar sonuna gelmeye başladık diyeceğim ama kaç bölüm sonra biter tabi bilmiyorum. O da güzel, o da güzel. Onu da alın. Şimdi şu aşağıdan sıkın işte, sıkın. Helal. <clears throat> Sıkın, sıkın, çıkamadan yukarı sıkın. Bir posta daha geliyor. Bu lehleri de indirelim. Çok güzel. Aşağı bile inenler olmuş. Gir, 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 gir. Güzel. 17 tane asker kaldı. Yenileri gelmeye başladı. Beyler neredesiniz? Şuraya da sıkın bir zahmet. Şuraya da sıkın. Benim attıklarım da gidiyor yalnız. Aa, daha bak yukarıda da adam var. Ben gideyim onları indireyim. <clears throat> Hala geliyor. 69 daha geliyor. Bak şurada da bir tane var.
Diğerlerini indirmiş bizimkiler ama bu garibim. Uf, bir tane ok sıyırdı. Bomba kalmamış. Sıkın beyler, sıkın. Şu azalsa da bir girsek şunlara. <clears throat> Herhalde artık o son şeyde artık herkes hücum yapabilir. Arkanda, arkanda. Çok iyi. Son 6 şuralardalar. Bu da gitti. Son 1, o da burada. Çok güzel. Şimdi tabii ben kime vereceğim bu kaleyi bilmiyorum. Unuttum çünkü hangisini niye. Öldün yavrum. Boyar Yaranski. Şimdi köylü kadın olsaydı iyi olurdu ama olsun. Şunları bir yanımıza alalım. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazım gıcık yaptı. Bir şey yaptı. Şimdi kime vereyim? Kime? Canım seni istedi. Tüh, aramıymış, tutmadı. Emir Abdullah'la aynen Emir Abdullah. Emir Abdullah'a vereceğiz. <clears throat> Elemanı öldürdüğüm için <laughs> ekranın gelmesini bekledim bir saat. <clears throat> Şimdi Krakow'a doğru bir gidelim. Fransa bize savaş açtıydı değil mi? Aynen. Şöyle bir kaydet. O eleman bizim bir kalemize saldırmaya geliyor gibi hissediyorum. O bizim bir kalemize geliyor. Geri döndü. Gömün gömün gömün. Hani lan dışarı fırlamışlardı?
Kendi kalesinin kapılarına gömdük elemanları. İki kaldı. İkisi de burada. Ulan bir tane isabetli ol be. Heh. Girdik işte. Kimse yok kaleyi. Direkt alalım. Ulan kalenin içinde de hiçbir şey yokmuş bu arada. Yanlış yanlış yanlış. Beni takip edin. Yalnız ana kapıdan gireceğiz. Bir de sıkışacağız orada. Gelsenize beyler. Elemanlar iniyor zaten. Birazdan karşımıza çıkacaklar. Bak nasıl bekliyorlar bak. Sizin böyle durmanız bizim için daha iyi. Burası gerçi giriş avlusuymuş. Çok güzel. Aç ulan. Aç ulan yok ulan dur. Gel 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 buradan girelim. Burada hüssarlar falan var. Burası sıkıntı. Girelim şuraya, girelim şuraya bir. Önüme gelirsen abicim ölürsün. Kılıcımı yersen ölürsün. Tek de götürürüm adamı. Tek de götürürüm adamı. Japon kılıcı var bizde. Adamlar yalnız çok uzakta. Bir şurayı bir dağıtalım da kaçalım.
Bura değil. Beni bir takip edin. Gelin şöyle. Gelin şöyle. Bizim elemanlar niye arkada kaldı o kadar? Gelin şöyle bir girelim asıl merkezlerine. Sık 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 oralara sık. Bunları da aldık mı? Güzel. Gel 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 gel. Gel alevlerin içinden gel. Gel. Bir tur burada durun. Bir tur burada durun. Bir tur burada durun. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin Berke şimdi. Mal mal durma. Artık bir şehrin içine girme vakti gelmiş. Gir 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 gir. Gir. Tamam gir. Savaşın kızıştığı yere geldik. Ya salak bunlar ya. Bir şuraya bir sıkın. Bak abicim arkanızda bir sürü eleman var. Sıkın şuralara. Kayıp veriyoruz. Şu an arka taraflarda kayıp veriyoruz. Güzel, ben bütün şeyleri, silahlıları indirdim. Artık hücum yapmanın vakti geldi. Gel oğlum. Çok iyi. Tek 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 tek. Hepinize yetecek kadar silahım var. Hop.
Bayağı kayıp verdik yalnız. Tabi bizim için bayağı da normalde çok vermedik. Kim vuruyor lan bana? 15 tane mi kaldı? Nerede lan 15? 15'i de burada mı? Kaldı 7, 6. İçeriği görmüyorum artık. Alın orayı. Çok güzel. Burayı da Emir Abdullah'a vereceğiz. Son birkaç direniş kalmıştır. Arkanızda, arkanızda, arkanızda kör gözünüzü öpeyim ya. Neyse onu alırsın sen. Çok iyi. Bir tane kaldı. Nerede? Burada. Çok güzel. Bitti mi? Bitti. Krakow bizimdir. Polonya'da bitmiştir. Öldün. Biraz bekletip... Yok kral lan bu. Esirimsin. Alacak adam yok. Şu esirleri toplayalım. Bunlar tamam. Emir Abdullah. Abdullah. Emirim Abdullah. Bir dahakini Süleyman Paşa'ya. Emir Abdullah bir tane daha vermek lazım. Güzel. Bayağı iyi ilerledik. Yani aldık Polonya'yı falan filan. Inter Milan bize kaldı. Bir sonraki bölümde ilk şu Fransız'ı ben bir buradan bir gömeyim. Ben bu Fransız'ı bir indireyim. Sonra Leipzig'i alalım kimse yokken. Prag'a da girelim. O şekilde yapalım. Senin burada ne işin var lan? Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.